Şeriat, kelime anlamıyla yol veya doğru yol demektir ve İslam hukuk sistemi olarak tanımlanır. Kur'an, hadis ve diğer İslami kaynaklardan türeyen kurallarla bireylerin ve toplumların yaşamını düzenlemeyi amaçlar. Şeriat sadece ibadet düzenlemeleri değil, aynı zamanda ceza hukuku, evlilik, miras, ticaret gibi sosyal hayatın tüm alanlarını da kapsar. Bugün dünyada şeriatın tam anlamıyla uygulandığı veya hukuk sistemine ciddi ölçüde entegre edildiği ülkeler bulunmaktadır. Bugün bir kafede kahve içerken özgürce sohbet ediyoruz, internette istediğimiz videoyu izliyor, istediğimiz kitabı okuyabiliyoruz. Ama bir düşün, eğer Türkiye tam anlamıyla bir şeriat devleti olsaydı, bütün bu sahneler sadece birer hayalden ibaret olurdu. Önce sokaklar değişirdi, kadınlar baştan ayağa kapalı olurdu. Erkekler kadınlarla aynı kafede oturamaz, aynı sırada bekleyemezdi. Bir A V M'ye gitmek erkek ve kadın için farklı saatlerde açık olurdu. Kadınların tek başına sokağa çıkması bile sorgulanırdı. Suudi Arabistan anayasası yoktur. Kur'an ve hadis devletin ana hukuk kaynağıdır. Kadın hakları sınırlıdır. Örneğin kadınlar ancak iki bin on sekizde araba kullanma hakkı kazandı. Bugün Suudi Arabistan'da kadınların araba kullanması iki bin on sekize kadar yasaktı. Şeriat yönetimi altında Türkiye'de de kadınlar direksiyon başında olamazdı. Ehliyet almak mı? Hayal bile olamazdı. İran, bin dokuz yüz yetmiş dokuzdaki İslam devrimi sonrası şeriat esaslı bir rejim kuruldu. Zorunlu başörtüsü, katı dini denetim, ifade özgürlüğü kısıtlamaları söz konusudur. İran'da şeriat yasaları nedeniyle kadınların stadyuma girmesi yıllarca yasaktı. Türkiye'de de spor müsabakaları, konserler, tiyatrolar kadınlar için yasaklanabilirdi. Afganistan, Taliban yönetimi altında şeriat katı şekilde uygulanıyor. Kadınların eğitimi, çalışması ve kamu alanında bulunması ciddi oranda kısıtlanmış durumda. Afganistan örneği, bugün Afganistan'da kız okulları kapatılıyor, kadınlara eğitim yasaklanıyor. Şeriatla yönetilen bir Türkiye'de Nobel ödüllü Aziz Sancar gibi bilim insanları çıkmayabilirdi. Bu ülkelerde şeriat, gündelik yaşamdan devletin yapısına kadar her şeyi belirliyor.
Peki, Türkiye böyle bir sistemle yönetilseydi ne olurdu? Kadın haklarında ciddi gerileme, kadınların eğitim hakkı sınırlandırılabilirdi. Kadınların çalışma hayatına katılımı azalabilirdi. Kadınların başörtüsü zorunlu olurdu. Örnek, bugün Türkiye'de kadınlar doktor, avukat, mühendis olabiliyorken şeriat sistemi altında bu meslekleri yapmaları ya tamamen yasaklanabilir ya da ciddi şartlara bağlanabilirdi. İfade ve basın özgürlüğü kısıtlanırdı, eleştiren gazeteciler cezalandırılabilirdi. Sanatçılar, yazarlar, sinemacılar sansüre uğrayabilirdi. Bugün rahatça çekilebilen politik hicivler veya toplum eleştirileri şiir, film ve kitaplarda şeriat yönetiminde suç sayılabilirdi. Gündelik yaşamda önemli değişiklikler, içki satışı ve tüketimi yasaklanırdı. Namaz saatlerinde iş yerleri kapanabilirdi. Kadın ve erkekler ayrı sosyal alanlara yönlendirilebilirdi. Restoranların içki menüsü olmayacak. Karma plajların yerini ayrı plajlar alacaktı. Ceza hukuku değişirdi. Hırsızlık, zina gibi suçlarda bugünkü hapis cezası yerine el kesme, recme gibi cezalar uygulanabilirdi. Örnek, modern hukuk sisteminin yerini fiziki cezaların uygulandığı bir adalet yapısı alabilirdi. Ekonomi ve turizm darbe alırdı. Batılı turistlerin gelişi azalır, yabancı yatırım azalabilirdi. Uluslararası ticaret ilişkilerinde zorluklar yaşanabilirdi. Antalya ve Bodrum gibi dünyaca ünlü turistik bölgeler şeriat kuralları nedeniyle cazibesini kaybedebilirdi. Üniversiteler fen bilimleri veya felsefe değil, sadece dini eğitim verirdi. İstanbul Üniversitesi gibi kurumlar ya tamamen dini medreseye dönüşürdü ya da kapatılırdı. Kız çocuklarının okula gitmesi serbest olur muydu? Belki de sadece temel dini bilgiler için. Karma eğitim diye bir şey mi? Unut gitsin. Sevdiğin diziler, filmler, tiyatrolar hepsi haram ilan edilirdi. Netflix, Spotify, YouTube kapatılırdı. Gazeteler sadece dini haberler basardı. Sanat özgürlüğü hiçbir zaman var olmamış olurdu. Şeriat ekonomisi faizi yasaklar. Bu da banka kredilerini, mortgage sistemlerini ve hatta bugünkü startup yatırımlarını imkansız hale getirirdi. İş dünyası İslami kurallara sıkı sıkıya bağlı olurdu. İçki üreten bir fabrika mı? Kapatılırdı. Turizm sektörü çöküş yaşardı. Dünyanın dört bir yanından gelen turistler yasaklar yüzünden Türkiye'ye adım bile atamazdı. Kadınlar için çalışma hayatı neredeyse tamamen kapanırdı. Bir kadın doktor, bir kadın avukat. Çok nadir. Kamu binalarında, hastanelerde, mahkemelerde kadınlar ya tamamen ayrı alanlara alınır ya da sistemden tamamen dışlanırdı. Avrupa Birliği üyeliği Tamamen hayal. Amerika, Avrupa ve hatta Asya ülkeleri Türkiye'yi bir radikal İslam ülkesi olarak görürdü. Yatırımlar kesilir, vize kısıtlamaları uygulanır, diplomatik ilişkiler en alt seviyeye inebilirdi. Instagram'da fotoğraf paylaşmak mı? Ceza alabilirdin. Kadın erkek birlikte fotoğraf mı çekildi? Hapis cezası riski doğabilirdi. Bir sitede, bir Twitter'da, bir YouTube yorumunda yanlış bir şey yazmak hızlıca dine hakaret suçu sayılabilirdi. Türkiye'de neden şeriat sistemi kurulamaz? bir. Laiklik geleneği. Türkiye, bin dokuz yüz yirmi üçteki Cumhuriyet'in kurulmasından bu yana laik bir hukuk sistemine sahiptir. Anayasada devletin dini esaslara dayanmaması gerektiği açık şekilde belirtilmiştir. iki. Toplumsal yapı. Türkiye toplumunun çeşitli dini, etnik ve sosyal gruplardan oluşması, şeriat gibi tek bir dini yorumu dayatan sistemlere uygun değildir. üç. Modern hukuk sistemi. Türkiye'nin Medeni Kanunu, Avrupa hukuk sistemlerinden esinlenerek oluşturulmuştur. Kadın erkek eşitliği, kişisel haklar ve özgürlükler gibi temel ilkeler modern hukuk sisteminin temelini oluşturur. dört. Uluslararası bağlantılar, A B ile ilişkiler, NATO üyeliği, uluslararası anlaşmalar gibi nedenlerle Türkiye'nin şeriat esaslı bir sisteme yönelmesi neredeyse imkansızdır. Alternatif bir gerçeklik. Ya şeriat gelseydi? Eğer şeriat sistemi gelmiş olsaydı, seçimle gelen bir parlamento olmayabilir, dini liderler yönetimi üstlenebilirdi. Kadınlar kamusal alanlarda daha az görünür hale gelebilirdi. Tüm eğitim sistemi dini kurallar esas alarak şekillendirilebilirdi. Sanat, bilim, müzik gibi alanlarda ciddi kısıtlamalar olurdu. Kısaca bugün sahip olduğumuza benzer bir Türkiye göremeyebilirdik. Bugün sahip olduğumuz özgürlükler, tartışmalar, fikir ayrılıkları hepsi şeriat yönetiminde kısıtlanır ya da tamamen yok edilirdi. Türkiye, modern dünyadan kopmuş, içine kapanmış bir ülkeye dönüşürdü. Şeriatla yönetilmek, toplumun her alanında büyük değişiklikler yaratırdı. Kadın erkek eşitliği, ifade özgürlüğü, ekonomik bağımsızlık ve modern yaşam tarzı gibi kazanımların çoğu mümkün olmazdı. Bugün Türkiye'nin modern, çoğulcu ve demokratik bir ülke olmasını sağlayan temel unsurlardan biri laikliktir. Ya şeriat olsaydı diye sormak, bugün elimizde olan değerleri daha iyi anlamamızı sağlıyor. İşte bu yüzden geçmişi ve olası alternatifleri düşünmek, bugünkü özgürlüklerimizin değerini bilmemizi sağlar. Sen ne düşünüyorsun? Türkiye şeriatla yönetilseydi hayatımız nasıl olurdu? Yorumlarda fikirlerini yaz ve bu videoyu paylaşarak daha fazla insanın düşünmesini sağla. Yeni alternatif tarih videoları için de abone olmayı unutma.